Hepinize yeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte North Gaming'in oyuncu ekipmanlarını inceleyeceğiz. Elimizde bir tane oyuncu mousepad'i var, bir tane klavyemiz var ve bir tane de mouse'umuz var arkadaşlar. Bir oyuncunun ihtiyacı olan neredeyse tüm ekipmanları bu videoda sizlere aktarıyor olacağım. İncelemesine başlamadan önce şunları belirtmek istiyorum. Bu ürünlerin hepsinin açıklama kısmında linki olacak. Oradan siz güvenli bir şekilde satın alabileceksiniz. İsterseniz fiyatını kontrol edebileceksiniz. Yine açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki bulunuyor. Telegram kanalımızda ise gerçekten indirime girmiş ürünlerin paylaşımlarını yapıyoruz. Dolayısıyla oraya katılırsanız gerçekten indirime girmiş ürünlerden anında haberdar olabilirsiniz ve fırsatlardan yararlanabilirsiniz diyelim. Şimdi hızlı bir şekilde incelemeye başlayalım. Evet, öncelikle mousepad'imizle başlayacağız. Sonuçta bütün ekipmanlarımızı bunun üzerine yerleştiriyoruz. Dolayısıyla mousepad'i ilk sıraya aldım. Onu da şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. 90 x 40 santim uzunluğunda bir mousepad. Görmüş olduğunuz üzere tamamıyla siyah bir mousepad ama şu sol alt köşesinde North Gaming'in logosunu görebiliyorsunuz. Onun haricinde şöyle kalınlığına baktığımız zaman 2 mm'lik bir kalınlığı var arkadaşlar. Gerçekten bir mousepad'e göre kalın olduğunu söyleyebilirim. Bu da kaliteli olduğu, uzun ömürlü olduğu anlamına gelebilir. Arka tarafına baktığımızda burada kaymaz kauçuk tabanlar olduğunu görebiliyoruz ki gerçekten masanıza çok iyi bir şekilde tutunuyor ve hiçbir şekilde masanızdan kaymıyor. Dolayısıyla ekipmanlarınız da güvende kalmış oluyor. Bu kayma meselesi de gerçekten önemli bir mevzu. Ve mousepad'imizde son olarak yüzeyine baktığımız zaman da kontrol yüzeyli bir mousepad olduğunu söyleyebilirim. Aslında kontrol yüzeyli diye bir ibare yok ama kullandığınız zaman speed yüzey olmadığını anlıyorsunuz. Dolayısıyla her türlü oyunda sizin işinizi rahatlıkla görecektir. Eğer 90 santim ya da 90 santimden uzun bir büyük bir masanız varsa bu mousepad'i güvenle alabilir ve kullanabilirsiniz diyelim. Ben mousepad'in kalitesini oldukça beğendim. Evet, mouse'umuz da şu şekilde bir kutuyla karşımıza geliyor. Zaten detaylarını sizlere birazdan aktarıyor olacağım. Şurada arka planda benim birinci olarak kullandığım ve uzun süredir birinci mouse'um olarak kullandığım mouse'u görüyorsunuz. North Game Over adlı mouse arkadaşlar ve kablosuz bir yapısı bulunuyor. Yani 2.4 GHz'lik wireless alıcısı ile birlikte bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz ve kablosuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kablo olması evet gecikme anlamında iyi bir performans veriyor sizlere ama hem masadaki görüntü anlamında kirli duruyor, masayı kötü gösteriyor, hem de bazen işte kablo sağa sola takılıyor ve bu da size oyunlarda problem yaratabiliyor. Kablosuz bir mouse aldığınız zaman tüm bu dertlerden kurtulmuş oluyorsunuz ve 2.4 GHz'lik wireless alıcısıyla birlikte neredeyse hiçbir şekilde gecikme hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten o konuda güzel olduğunu söyleyebilirim. Tasarımına hızlı bir şekilde bakalım. Aslında klasik bir oyuncu mouse arkadaşlar. Burada North Gaming'in logosunu görebiliyoruz. RGB ışıklarımız bulunuyor. Yine şurada LED şeklinde RGB ışıklarımız devam ediyor. Burada tuşlarımız var. Scroll tekerimiz var ki scroll tekerimizin hissiyatı gerçekten ama gerçekten benim çok fazla hoşuma gitti diyebilirim. Yine sol klik sağ klik tuşlarımız burada bulunuyor. Yan tarafında görmüş olacağınız üzere iki tane fonksiyon ataması yapabileceğimiz tuş bulunuyor ki bu tuşların haricinde bütün tuşlara fonksiyon ataması yapabiliyoruz. Birazdan sizlere Mouse'un driver'ından da bahsedeceğim. Şu ön tarafına baktığımızda burada da yine RGB şeritlerin devam ettiğini görebiliyoruz. Özellikle beyaz bir masanız varsa buradaki yansıma ile birlikte masadaki görüntüsü gerçekten çok şık ve güzel duruyor arkadaşlar. Arka tarafını çevirdiğimizde ise burada skatezlerimizi görüyoruz arkadaşlar ve tabii ki sensörümüz bulunuyor. Bunun haricinde burada açma kapama tuşumuzu görebiliyoruz ve polling tuşumuzu görebiliyoruz. Sensöre baktığımızda PMW3325 adlı bir giriş seviyesi sensörü kullandığını söyleyebilirim. Ama gerçekten oyunlarda vesaire ben kesinlikle bir problem yaşamadım. Tabii ki daha iyi bir sensör kullanılmış olsaydı çok daha fazla hoşuma giderdi bu mouse ama PMW3325 adlı sensör bulunuyor. Kablosuz olduğundan bahsettik. Gecikmenin çok fazla olmadığından, hatta hissedilmediğinden bahsettik arkadaşlar. Çekim mesafesine baktığımızda ise 10 metreye kadar çekim mesafesi bulunuyor. Yani çok uzaktan bile siz bu mouse'u kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde tabii ki kablosuz olduğu için içerisinde bir batarya da bulunuyor. Bataryaya baktığımız zaman da 600 mAh'lik bir batarya var arkadaşlar ve 24 saatlik bir pil ömrü sunuyor. Ve ben bu pil ömrünü bitiremedim, öyle söyleyebilirim. Hatta üzerinde, yani mouse'un driver'ı üzerinde bir ayar var. Kullandığınız zamanlarda bu RGB ışıklarını kapatıyor. Ben o şekilde kullanıyorum. Kullanmadığınızda böyle yanıyor. Kullandığınızda, yani hareket ettirdiğinizde ışıklar kapanıyor ki zaten hani hareket ettirdiğimizde ışıkları görmemize bir gerek kalmıyor. O yüzden ben bu ayarı açık bir şekilde kullanıyorum. Onun dışında tuşlarımıza baktığımız zaman toplamda 20 milyonluk bir tıklama ömürleri bulunuyor arkadaşlar ki gerçekten çok uzun süre boyunca kullanabilirsiniz. Yine mouse'umuzun 1,5 metre uzunluğunda bir Type-C kablosu bulunuyor arkadaşlar. Dilerseniz kabloyla da kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz bu kabloyu sadece şarj etmek amacıyla da kullanabilirsiniz. Bunun da haricinde DPI'larına baktığımızda toplam 10.000 DPI'ye kadar çıkartabiliyorsunuz. Mouse'un driver'ı üzerinden farklı kademelerde, yani 6 tane farklı DPI kademesinde mouse'u kullanabilirsiniz. Hatta bunları özelleştirebilme imkanınız da bulunuyor arkadaşlar. Driver'ından hem RGB'lerini kontrol edebiliyorsunuz, hem tepkime hızlarını kontrol edebiliyorsunuz, hem DPI seviyelerini kontrol edebiliyorsunuz, hem de bu ışıkların az önce söylediğim gibi kapanma açılma ayarlarını kontrol edebiliyorsunuz. Mouse'un driver'ını gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Zaten siz de ara görüntülerde gördünüz arkadaşlar. Ve yine son olarak toplamda 8 tane tuşumuzun her birine fonksiyon ataması yapabiliyoruz. Ben mesela şu sol taraftaki fonksiyon tuşlarına C ve V tuşlarını atadım arkadaşlar. Biliyorsunuz birçok video yapıyoruz, videoları düzenliyoruz. Buradaki kesme tuşlarını vesaire buraya atadım ve çok rahat bir şekilde editlerimi gerçekleştirebiliyorum Premiere Pro üzerinde. Şimdi hızlı bir şekilde klavyemize geçmek istiyorum. Klavyemiz de şöyle arkamda duruyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere kablosunu sonradan takabiliyorsunuz. Tak çıkar şeklinde kullanabiliyorsunuz. Yani masanızda öyle çok büyük bir yer kaplamıyor. Çok kötü bir şekilde de durmuyor arkadaşlar. Kabloyu sonradan takabiliyorsunuz, çıkartabiliyorsunuz ama kablosuz bir klavye maalesef değil arkadaşlar. Yani kabloyla çalışıyor. O zaman her zamanki gibi tasarımıyla başlayalım. Şöyle ön tarafına baktığımızda bütün keycap'lerimizin siyah olduğunu, sadece ESC'nin beyaz olduğunu görebiliyoruz. Zaten şu an tıklamalardan anlamışsınızdır. İçerisinde blue switch'ler bulunuyor. Şu sağ üst tarafta durum ledlerimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Bunlar gerçekten şık duruyor burada ve şurada North yazısını görebiliyoruz. Gövdesine baktığımız zaman web sitesi üzerinde Uçak sınıfı metal malzemelerin kullanılmış olduğunu söylüyordu. Yani metal malzemelerle birlikte dayanıklı bir gövdemiz bulunuyor. Toplamda 900 gramlık bir ağırlığımız var arkadaşlar. Tuş dizilimlerine baktığımız zaman Türkçe Q dizilimini görebiliyoruz ama burada küçük Enter tuşumuz var. Keşke büyük Enter tuşu olsaydı. Yine tuşlardan devam edecek olursak Fn artı Windows tuşlarına bastığımızda Windows'u kilitleyebiliyoruz ki bu da oyunlarda gerçekten işlerimizi kolaylaştırabiliyor. Yine bu Fn kombinasyonlarının farklı işlevleri de var arkadaşlar. Siz aydınlatmamızın hızını da değiştirebiliyorsunuz. Hızlandırıp yavaşlatabiliyorsunuz. Yine parlaklığını da artırıp azaltabiliyorsunuz. Toplamda 5 tane kademe var parlaklık ayarı şeklinde. Aydınlatma demişken ben hemen bilgisayara bağlayayım klavyeyi bu arada, aydınlatmalarını da hep birlikte görmüş olalım. Görmüş olduğunuz üzere şöyle klavyemizin ESC tuşunun arkasında bir Type-C girişimiz var. Buraya kabloyu bağlıyoruz ve diğer ucunu da bilgisayara taktığımızda bu şekilde bir aydınlatma bizleri karşılamış oluyor. RGB aydınlatma şiddetini ben gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Gündüz de kullansanız, akşam da kullansanız görmekte bir zorluk yaşamıyorsunuz. Aydınlatma seviyesi oldukça başarılı. Bu arada şöyle görmüş olduğunuz üzere yan taraflarında da RGB detaylarımız bulunuyor ki az önce söylediğim gibi mouse'daki gibi eğer beyaz bir masada kullanacaksanız buradaki RGB'ler masaya yansıyor, beyaz masanıza yansıyor ve oldukça güzel bir ambiyans yaratıyor. Klavyemizin arkasına baktığımızda ise burada kauçuk tabanlarımızı görebiliyoruz. Yine yükseltme ayaklarımız bulunuyor ve bu yükseltme ayaklarımız da iki kademeden oluşuyor. Bunlar sayesinde istediğiniz şekilde masaya konumlandırabiliyorsunuz. Bileğinize göre en uygun pozisyonda konumlandırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine bu yükseltme ayaklarımızın üzerinde de kauçuk tabanlar bulunuyor. Dolayısıyla masaya koyduğunuzda ya da mousepad'in üzerine koyduğunuzda kesinlikle kayma hissi yaşamayacaksınız. Bu arada klavyemiz görmüş olduğunuz üzere full tuş arkadaşlar. 104 tane tuşumuz bulunuyor ve full anti-ghosting olduğunu da söylemem gerekiyor. Yani hangi tuşa aynı anda basarsanız basın hepsini bilgisayara iletebiliyor. Bu fiyat segmentindeki bazı klavyelerde maalesef 3 tuşla sınırlı oluyor. Bazılarında 10 tuşla sınırlı oluyor ama bunda öyle değil. Full anti-ghosting olduğunu söyleyebilirim. Tuşlar demişken tuşlardan devam etmek istiyorum arkadaşlar. Mavi switchler olduğunu söyledik ve bu switchlerimizin 50 milyonluk tıklama ömürleri bulunuyor ki 50 milyon yani neredeyse bitiremeyeceğiniz bir tıklama ömrü arkadaşlar. Bunun haricinde 1 ms'lik bir tepkime süremiz var arkadaşlar. Yani gerçekten çok hızlı bir şekilde bastığınız anda karşı tarafa iletebiliyor mesajı. Yine farklı farklı RGB aydınlatma efektlerimiz de bulunuyor arkadaşlar. Bunları Fn artı Insert ve Fn artı Del tuşlarına basarak toplamda 23 tane olması lazım. Bu 23 tane aydınlatma efekti arasında geçişler yapabiliyorsunuz ve en beğendiğinizi kullanabilirsiniz diyelim. Benim klavye, mouse ve mousepad hakkında söyleyebileceğim farklı bir şey yok. Hepsinin satın alma linki açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Oradan siz hızlı bir şekilde fiyatlarını öğrenebileceksiniz ve isterseniz satın da alabileceksiniz. Ben genel anlamda beğendiğimi söyleyebilirim. Hepsi fiyatını hak ediyor. Özellikle Burada klavyeyi ve mousepad'i çok fazla beğendim arkadaşlar. Mouse'u da aslında çok fazla beğendim. Zaten birinci mouse'um olarak kullanıyorum ama o sensör meselesi beni bir tık üzdü açıkçası. Daha iyi yüksek bir segmentteki bir sensör kullanılmış olsaydı daha iyi olabilirdi. Ama 3325 de yetmiyor mu? Gayet yetiyor arkadaşlar. Özellikle giriş seviyesi bir oyuncuysanız gayet işinizi görecektir diyebilirim. Bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Know me, call me. I will be restless somehow.